Burada şirketlerde biliyorsunuz veri sorumlusu var, veri işleyenler var. Bütün bunlar şu anda ne yapacaklar, ne edecekler, önlerine bir olay geldiği zaman ne yaparlar falan.
Hı hı.
Burada koronavirüsten etkilenen kişilerin verilerinin açık ve zorunlu bir neden olmadıkça tabii ifşa edilmesine yine engel durumlar var. Ama eğer gereklilik varsa bunun açıklanması var, onda bir takım kuralları var.
Hı hı.
O bakımdan burada buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki mesela bir kişinin koronavirüsü olduğu zaman bunun şirkette paylaşılması bir sıkıntı değil herhalde artık. Yani maalesef ki bunu bilmek herkesin hakkı gibi gözüküyor. Yani bu konudaki ya benim işte ben koronavirüsüyüm diyelim. Ya beni niye şirkette yayınladınız? Benim bu bir kişisel verimdi diye bir dava durumu veya bir risk durumu söz konusu değil. Bu kamu sağlığı olduğu için doğru anlıyorum değil mi Ahmet Bey?
Bu kişisel verilerin korunması kurumu
Hı hı.
bugünlerde devamlı duyuru yapıyor. Bütün bu senin sorduğun sorularla da ilgili olarak duyurular yapıyor ki insanlar da bu konuda ne yapacaklarını bilsin diye.
Hı hı.
Burada kurumun söylediği şu, işveren diyor vakalar hakkında çalışanlarını bildirmelidir diyor, bilgilendirmelidir diyor.
Çok güzel.
Ama bilgilendirme yaparken diyor bu kişilerin isimlerinin verilmesi gerekmez diyor.
Hı hı.
Bunların isimlerinin verilmesi gerekmeyeceği gibi gerektiğinden fazla da bir bilgi verilmemelidir diyor.
Hı hı.
Ama mesela şu şekilde bir şey söylenebilir diyor. Genel müdürlük binamızın işte 5. katında çalışan bir arkadaşımızın COVID-19 pozitif çıktığını bildirmek isteriz. Testi pozitif çıkan arkadaşımız şu anda karantina altında, evdedir veya sağlık durumundadır.
Hı. İsmini vermeden. İsmini vermeden.
Evet. Arkadaşım bir ileri aşamaya geçiyor. Arkadaşımızla temasta bulunan kişiler tespit, diyelim ki 5. katta, ben de 5.
Hı hı.
kattayım. 5. katta her halükarda o kişiyle sen temasa geçmişsin. Bununla temasa geçen kişileri tespit ederek kendilerine durum hakkında bilgilendireceğiz deniyor. O zaman birebir konuşmayla ya sen hani yine bir genel bir duyuru yapmak değil de ya sen bugün işte şu gün 5.
Hı hı.
katta şu kişiyle görüştün mü? Temasta bulundun mu?
Hı.
Bütün bunlar kendisine söylenip o kişiler de o temasta bulunma derecelerine göre onlarla ilgili de nasıl sağlık tedbirleri alınacaksa o şekilde
İlerleniyor.
onlara bildirilebiliyor.
Şey gibi geliyor Ahmet Bey. Bugün bir fotoğraf gördüm. Böyle birisi yolu kazmış.
5 tane işçi başında duruyor. Bir tanesi de kazıyor aşağıyı. Kazdıkça kazıyor. Onun üzerine insan kaynakları fotoğrafı yapıştırmışlar. Herhalde bu iş de İK'nın üstünde, doğru mu? Yani en çok çalışan yine İK mı olacak? Yani geçmişte hadi o kadar olmuyordu diyelim de bu yeni dönemde değil mi? Buna dikkat etmek, yeni birisi diyelim koronavirüsü oldu, bunu yayınlamamanız lazım. Ama bir yandan da herkese bizim şirketimizde bir kişi koronavirüsü olmuştur diye de mesela bunu da paylaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi
Değil mi? Zorunlu
insan kaynakları ismi üstünde zaten direkt olarak insanla, çalışanla ilgisi olduğu için insanla teması olan en yakın departman insan kaynakları olduğu için yine onunla ilgili de ne bileyim, iş yeri hekimi de, iş güvenliği uzmanı da bütün bunlar da insan kaynaklarıyla bir arada çalıştıkları için insan sağlığı ile ilgili de yine insan kaynakları ilgilendiği için tabii insan kaynaklarına oldukça fazla iş düşüyor.
doğal olarak.
Tabii burada bir de
Nilgün Hanım'ın sorusu vardı bir de.
kimin?
Sağlık Bakanlığı'ndan arayıp birlikte çalışan kişilerin bilgilerini istiyor diyor Nilgün Hanım. Yani Sağlık Bakanlığı da burada direkt kim bununla çalışıyor diye direkt bilgileri istiyormuş. Hani başımıza gelmemiş olabilir, Allah korusun, bir şey olabilir. Bu konuda da ne yapacağımız, bu riski nasıl yöneteceğimizle de ilgili önemli bir paylaşım.
Ya Sağlık Bakanlığı'nın o konuyla ilgili de şeyi var. Daha doğrusu kişisel verilerle ilgili şeye girildiği zaman orada da Sağlık Bakanlığı böyle bir talepte bulunabilir mi, bulunamaz mı?
Hı hı. Hı hı.
Onunla ilgili de orada açıklamalar var. Orada Sağlık Bakanlığı'nın herhangi bir şekilde bir duyum almışsa, herhangi bir şey geldiyse o kişiyle ilgili şey yapabilir.
Hı hı.
Mesela biz gittiğimizde bir yere, hastaneye veyahut da bir yere gireceğimiz zaman hem ateş ölçerle bakıyorlar hem de sordukları soru şu, yurt dışından yeni mi geldiniz? Mesela bu da kişisel verilere giriyor aslında ama bu dönemde artık bütün bunların sorulması gerekiyor. Yukarıda daha önce belirttiğim gibi biraz önce Sağlık Bakanlığı da kişisel verilerle ilgili bir takım bilgileri bu dönemde isteyebiliyor. Yani bu döneme mahsus, yani küresel salgın olan bir dönemde ve bu kadar hızlı yayıldığı bir dönemde Sağlık Bakanlığı da oldukça esnek hareket edebiliyor. Tabii şimdi
Peki, önemli bir şey. Buyurun.
risklerden bahsederken tabii hani burada bir de şirketlerin itibar kaybetmesi de burada bir risk aslında.
Hı hı.
Yani şu dönemde özellikle evden çalışmada geçen hafta bahsetmiş olduğumuz dijital yoldan yöneticisi tarafından taciz edilme veya başka bir kötü muameleye tabi kalma durumunda bunu da yine o çalışanların işte dediğimiz gibi WhatsApp'la ve diğer yollarla, YouTube yoluyla bunları sosyal medyada duyurması da çok güçlü toplumsal tepki oluşturabiliyor.
Hı hı.
O bakımdan bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sendikal haklar, özgürlükler konusunda bugünleri fırsat bilip de bir takım hareketler yapılması yine oldukça baş ağrıtıcı durumlar olabilir.
Hı.
Özellikle tabii işçi çıkarma konusu burada çok önemli.
Evet, o da büyük bir risk değil mi?
Toplu olarak
İtibarı söylediniz. Yani bu
tabii yani toplu olarak bir işçi çıkarmaya girildiği takdirde onun da bayağı toplumda bir olumsuz karşılanacağı söz konusu olabiliyor. Biraz sonra ben zaten bu bir yasa tasarısı var.
Hı.
Bu işten çıkarmayı yasaklayan bir yasa tasarısı var.
Hı hı.
Orada bahsedeceğim. Ama enteresan bir durum şu. Şu anda 3 ay boyunca işten çıkarma yasaklanacak. Daha yasa çıkmadı. Peki yasa çıkmadan önce eğer işverenler işçileri çıkarmaya başlarsa ne olacak?
Hı hı.
Çıkarabilir mi? Çıkaramaz mı? Şimdi çıkarmasında herhangi bir engel yok. Eğer geçerli bir nedeni varsa çıkarabilir. Ama benim burada tavsiyem şu ve bunu belirli dönemlerde de yaşadık biz. Eğer şu dönemde işçi çıkarma yoluna gidilir ve işçiler de iş iade davası açarlarsa bunların işçilerin aleyhine olarak mahkemeden bir karar çıkmasını ben mümkün görmüyorum.
Hı hı.
Yani özellikle bu dönemde çıkarma olaylarında mahkemeye giden işçilerin tamamının ben bu davalarını kazanabileceğini düşünüyorum. O bakımdan şu dönemde hiçbir işverenin eğer o dediğimiz ahlaki niyet kuralları dışındaki bir nedenle çıkaracaksa çıkarmamasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Ama biraz sonra bahsedeceğim işte işverenlere de işçilere de, yani sadece işçilere değil işverenlere de devlet ne gibi desteklerde bulunacak.
Hı hı. Tasarı.
Tabii bu da çok önemli çünkü işçiler kadar işverenler de şu anda oldukça mağdur durumdalar.
Peki şeyi sormuş bir Hakan Bey, iş yerinde başka çalışandan virüs kapan işçinin durumu iş kazası veya meslek hastalığı olarak görülür mü diye. Dün bir çalışma yaptık, siz de söyleyeceksinizdir Ahmet Bey. Bir Cüneyt Danar Beyefendi ile bir Analitik yayın yaptık. Orada da belirtti. Bu bir iş kazasıdır dedi. Siz ne dersiniz?
Şimdi bunu geçen hafta biz biraz daha geniş kapsama yaymıştık.
Hı hı.
Acaba kişi evden çalışırken bir kazaya uğrarsa iş kazası mı değil mi diye.
Hı hı.
Ben orada yani geldi mesai saatleri içerisinde evde çalışırken üzerine bir çay döküldüğü zaman bence bu da bir iş kazası.
Hı hı.
Mesai saatleri içerisinde. Bu konuda ama tartışmalar var.
Hı hı.
Yani hani direkt olarak orada o konuda farklı düşünenler de var.
Hı hı.
Özellikle kişinin yakalanmış olduğu bu hastalık eğer direkt olarak iş yerinden kaynaklanmıyorsa, direkt olarak o iş yeriyle bağlantılı değilse, dışarıda bir yerde yakalandıysa acaba bu iş kazası sayılır mı, sayılmaz mı?
Hı hı.
Ne zaman yakalandı? İş yerindeyken mi yakalandı? Yoksa tamamen Dışarıdayken hiç alakası olmayan bir şekilde mi yakalandı?
Hı. Doğru.
O zaman bu iş kazası olur mu olmaz mı? Yani olayın özelliğine göre bakmak lazım. Yani normalde şu anda baktığımız zaman bir kişi iş yerinde böyle bir şey olduğu takdirde iş kazası sayılır diyoruz ama olayın özelliğine göre bence dava aşamasına geldiğinde dikkat edilmesi lazım. Ve yukarıda biraz önce bahsetmiş olduğum benim işte maske takılması, mesafeye dikkat edilmesi, dezenfektasyona dikkat edilmesi, işveren eğer tüm bu yükümlülüklerini yerine getirdiyse ve dışarıda kaptığı da belli oluyorsa o zaman bunun iş kazası dışına çıkarılması da söz konusu olabilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Anladım. Ama önlemler konusu önemli. Yani soruya cevap herhalde eğer önlemleri almadıysa işveren bu bir iş kazası olarak diye anlıyorum.
Tabii tabii.
Yani iş kazası sayılır diye oldukça önemli.
Tabii tabii tabii.
Peki Ahmet Bey, tasarıdan biraz bahsedeceksiniz. Tasarı deyince böyle sıkıcı bir söz gibi ya tasarı, meclis falan ama
Ya bu tasarı tabii bu tasarı şimdi şöyle tasarıdan önce geçen hafta da bahsettim.
Hı hı.
Uluslararası Çalışma Örgütü bu virüs nedeniyle 25 milyon kişinin işsiz kalacağını söyledi.
Hı hı.
Bu müthiş bir olay. Yani gerçek kriz, gerçek salgın bu aslında olacak.
Hı hı.
Ve 3,4 trilyon lira dolar bir azalma olacak çalışanların kazançlarında.
Hı hı.
Şimdi Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre işçilerin korunması, bu ekonomi ve istihdamın canlandırılması ve işlerin desteklenmesi konusunda acil önlemler alınması gerekir diyor Uluslararası Çalışma Örgütü. Tabii bu salgın artık küresel bir salgın olmaktan ziyade küresel bir ekonomik krize de yol açtı. Yani bu ve bunun artçı etkileri olacak ve bu artçı etkilerin en başında gelen şey de tabii işsizlikteki patlama olacak. Buna bizim ülkemizde dahil maalesef. <clears throat> Şimdi burada Uluslararası Çalışma Örgütü'nün direktörünün söylediği bir söz var. Diyor ki 2008 yılındaki küresel finansal krizin sonuçlarını gidermek için diyor, tüm dünya tek cephede birleştik ve bir bütün halinde mücadele ettik ve böylece kötü sonuçlar önlendi diyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bugün yine aynı türden liderliğe ve kararlılığa ihtiyacımız var diye de devam ediyor.
Yani liderlik ve kararlılık diyorsunuz çok önemli bir şey ama bunun için de güç lazım değil mi Ahmet Bey?
Ya şimdi burada
Para lazım, güç lazım, dirayet lazım. Bunu tabii risk olarak da yorumluyorsunuz ama sizin şahsi görüşünüz nedir?
ya
Yani nereye gidecek bu iş?
risk olarak tabii algılıyorum ve büyük bir risk. Ama burada ben çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Yani burada bir araya bir gireyim, şey yapayım, tırnak içinde söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi burada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Neydi o söz? Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır.
Hı.
Bu satı bütün vatandır. Şimdi nereden çıktı? <laughs> Şimdi bu küresel salgınla mücadele eden uzmanların birleştiği bir nokta var.
<laughs> Şimdi siz bağlarsınız. Buyurun.
Diyorlar ki koronavirüsün küresel bir salgına dönmesini iyi yönetemedik diyorlar.
Hı hı.
Çin başlangıçta olayı gizliyor, Amerika hafife alıyor, Avrupa Birliği ortak bir karar alamıyor. Şimdi burada enteresan noktaya geliyorum. Şöyle devam ediyorlar. Diyorlar ki dünya böyle bir krize liderlik edecek güçte ülke ve siyasetçiden yoksun.
Hı
Virüs küresel salgın halini alırken mücadelenin de ülkesel değil küresel çapta yapılması halinde buna engel olunabilirdi. Ülkesel çapta değil, küresel çapta yapılması halinde buna önlem alınabilirdi. Eğer diyorlar dünya 3 hafta süreyle karantina altına alınsaydı şu anda bütün bu ürünler olmayacaktı diyorlar. Şimdi burada o söze geliyorum ben. Bak, ülkesel çapta bir mücadele değil, küresel çapta bir mücadele dediğimiz nedir? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa yaptı, yok, vardır, geliyor.
hı. Doğru.
Yani acaba bu şekilde hareket edilseydi bu binlerce kişinin ölmesi, milyonlarca kişinin işsiz kalması önlenebilir miydi?
Hı hı.
Bunu da bir düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Ya bu tabii gelecekle de ilgili çok güzel noktalara geliyorsunuz. Sizle başka türlü insan, hayat sohbetleri de yaparız gibi gözüküyor Ahmet Bey, deneyiminizden, bakış açınızdan mütevellit. Yani şöyle bir şey düşünüyorum ben. Yani ülkelerin zaten ayrı ayrı olması, sakın kimse komünist veya başka türlü anlamasın, öyle de anlayabilirler ama yani her ülkeyi düşünün, ayrı ayrı şirketler oluşturun bir İstanbul'da. Bu şirketler zaten rekabet halinde olacak. Yani o yüzden aslında ayrı bir ülkelerin olması da bu dediğiniz şeyi virüsün yayılmasına sebep oldu gibi gözüküyor. Tabii bu çok büyük bir saptama, geniş bir saptama olur. Hani insanlık açısından bir genellemeden bahsediyoruz ama siz bu riskin de gittikçe büyüyeceğini düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla. Ya bu iş büyüyecek mi işsizlik oranları sizce?
Şimdi aynı büyük depremler gibi düşünüyorum ben. Yani nasıl büyük depremlerin artçıları da büyük oluyorsa bu küresel salgının da yan etkileri olarak bir kere finansal kriz zaten çıktı.
Hı hı. Hı hı.
İşsizlikteki patlama, 25 milyon işsiz demesi çok büyük bir rakam. Bu işsizlik şu anda baktığımızda Türkiye'de özellikle küçük esnaf, Bu küçük esnaflarda çalışan çoğu sigortasız işçiler.
Hı hı.
Yani günübirlik yevmiyeli çalışan işçiler şu anda hepsi nasıl karnımızı doyuracağız diye düşünüyorlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. 5 kuruş para kimsede kalmamış durumda. İşverenlere baktığımız zaman ya bu iş Haziran'da belirli bir noktaya gelir dendiği zaman 2 ay, 3 ay nasıl dayanacağız?
Hı hı.
İşçilerin, adam iş yeri kapanıyor. Kamusal iradeyle iş yerini kapıyorlar. Kafeleri, restoranları, nargile kafeleri kapıyorlar. Orada çalışan kişiler şu anda hepsi işsiz. Kuaförler, şunlar bunlar, bunların yanında çalışanlara esnaf nasıl ben parasını ödeyeceğim bunların, nasıl sigortasını ödeyeceğim, nasıl vergisini ödeyeceğim diye düşünüyor. Yani o bakımdan mesela şimdi Avrupa ülkelerine, Amerika'ya baktığımız zaman Amerika diyor ki ben 1 trilyon dolarlık diyor teşvik paketi açıklıyor.
Hı hı.
Burada tüm vatandaşlara kafadan biner dolar veriyor. Fransa vergi sosyallik güvenlik ödemelerini erteliyor. İşsizler için 45 milyar euro ayırıyor. Almanya hiçbir işçinin ve şirketin sorun yaşamayacağı taahhüdünde bulunuyor. Bunlar çok önemli. Yani şu anda demoralize olmuş olan işçilerin özellikle iş güvencesinin devam edeceği konusunda işverenlerin onlara bir söylemde bulunması çok önemli. İspanya bir şey ayırdı bu konuda. 200 milyar euro ayırdı. Bu kendi milli gelirinin %20'sine tekabül ediyor. Müthiş bir şey. Şimdi Uluslararası Para Fonu <clears throat> 1 trilyon lira para kredi ayırdı ve bütün ülkeler burada kuyruğa girdiler. Türkiye'nin IMF'e bu konuda bir başvurusu olup olmadığını ben bilmiyorum.
Hı. Evet.
Yani işte
Şu anda yok gibi gözüküyor. Bakalım inşallah ihtiyaç olmaz diyelim ama durum da kötü gibi. Yani siz burada büyük bir risk görüyorsunuz diye anlıyorum. Yani işçi olarak buyurun.
burada sadece ben görmüyorum. Burada Uluslararası Çalışma Örgütü tüm dünyadaki çalışma yaşamıyla direkt olarak ilgilenen Uluslararası Çalışma Örgütü ve bu bizim elimizde olan bir takım imkanları da kullanmadığımızı da söylüyor.
Peki. Hı hı. Doğru.
Mesela ne diyor? Sosyal diyalog diyor, hayati önem taşıyor diyor. Bizim yasal olarak ekonomik ve sosyal konseyimiz var.
Hı hı.
Bu başında da bunun Cumhurbaşkanı bulunmasına rağmen tamamen atıl durumda. Ne zaman toplandığını ben hatırlamıyorum artık.
Hı. Ben de bilmiyorum o kurumu.
Yani o bakımdan devlet desteğinin mutlaka ve mutlaka sağlanması gerekiyor. Peki bizim devletimiz ne yaptı şu an? Yani nasıl her destekte bulundu?
Hı hı.
Biliyorsun bu bir yine kamusal iradesiyle bir takım yerleri kapattı. İşte sinemalar, tiyatrolar, yiyecek içecek yerler kapatıldı.
Hı hı.
Bunlarla ilgili yapmış olduğu da muhtasar ve KDV tevkifatını, SSK primlerini 6 ay erteleme durumuna girdi.
Hı hı.
Telafi çalışmasında işte 2 aydan 4 aya çıkarıldı. Asgari ücret desteği devam ediyor. Kısa çalışma ödeneğinde bir takım azalttı bir takım koşulları falan.
Hı hı.
Ama açık konuşmak gerekirse bunların hepsi bir pansuman niteliğinde. Hiçbirinin gerçek anlamda işsizliği önlemek veyahut da işçi ve işvereni ayakta tutabilecek bir şey değil. Mutlaka ve mutlaka burada devletin gerçek anlamda yardım etmesi gerekiyor. Şimdi arada şeyi söyleyeyim. Mesela şimdi Nisan ayına geldik. Aklıma geldi.
Hı
Biliyorsun Nisan-Ekim ayları arasında toplu izin kullandırma var. Ha, bunu şirketlerin bir kısmı yapmaya başladı. Yani bu arada mesela bir toplu olarak izin kullandırılabilir ki burada izin hak etmeyenler de mahsup edilmek üzere avans niteliğinde onlar da diğerleriyle birlikte çıkabiliyor. Belki böyle bir toplu izin kullandırma falan olabilir ama dediğim gibi insanlar şu anda parasız.
hı.
Yani çalışan ne yapacağını bilmiyor, işveren ne yapacağını bilmiyor.
Hı. Maalesef.
O bakımdan mutlaka yardımcı olmak gerekiyor. Şimdi biraz önce senin söylediğin yasa tasarısına gelecek olursak,
Ne bekliyor bizi? Yani bir paketten bahsediliyor, işten çıkarmaların yasaklanması var.
şimdi bu 60, herhalde 62 maddeden oluşan bir şey var burada. Yasa taslağı var. Sadece yani çalışanlarla bağlantılı değil. Bunun ekonomik, sosyal ve tıbbi alanlarda da epey bir düzenleme getiriyor. Hatta bu şeyler konusu sosyal işte şeylerin, Facebook'ların, YouTube'ların kullanılması konusunda da bir takım kısıtlamalar getiren bir takım maddeler var.
Hı hı.
Şimdi bu taslak, yani bizi ilgilendiren yönüyle bu taslağa baktığımız zaman ne yapıyor?
Hı hı.
3 ay süreyle işçi çıkartmayı yasaklıyor. Sen diyor 3 ay boyunca diyor bu işçi çıkaramayacaksın diyor. 25'e 2 dışında, yani ahlak ve iyi niyet kurallarına uymama dışında sen 3 ay boyunca diyor işçi çıkaramayacaksın diyor.
Hı hı.
Ama Cumhurbaşkanı'nın bunu 6 aya kadar uzatma yetkisi de var.
Hı hı. Hı